Adductor minimus'tur. Bu bölgenin kasları da bunlar. Uyluğun ön bölgesi. Musculus sartorius en uzun kastır. Musculus quadriceps femoris dört parçadan oluşur. Vastus lateralis, vastus medialis,
Rectus femoris.
rectus femoris ve bunun altında kalan kısımda vastus intermedius'tur. Bunlar nervus musculus sartorius ve quadratus femoris nervus femoralis tarafından innerve edilir. Daha sonra şu kas musculus adductor longus'tur. Şu gördüğünüz kas adductor longus ve şu da musculus iliopsoas'tır. Bu kas uyluğun en güçlü fleksör kasıdır ve nervus ön kısmı nervus femoralis, arka kısmı ise nervus lumbalis tarafından innerve edilir. Şuradaki kas musculus gracilis. Ondan sonra ha? Görmüyor mu? Hı. Şuradan da şeyi gösterelim.
Tensor fasciae.
Şu kas şuradan tendonu da var. Bu da musculus tensor fasciae lata. Ondan sonra buradan arka tarafı.
Rectus iliopubialis.
Şu